Wariszu, opnawy chorosznej spaliście. Gotować naży robotca dennaja?
Ne? Evet, Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz ve Contraband 8. gün kaldığı yerden devam ediyor. Hasarlı köprü devam ediyor. Bu son günümüz sanırım hasarlı köprü adı altında giriş yönetmeliklerimizde. Bundan sonraki günde, yani 9. günde, yani bir sonraki bölümde sanırım farklı bir konsept işleyeceğiz.
Atajcie.
Farklı bir yönetmelik olacak.
Ili od sabik saraszta?
Evet. Dima Sakharov. Dima Sakharov. Sakharov. Kaç yaşında? 47 yaşındaysa yandım. 7 Mayıs. Lan tam da var ya gününde, gününde geldi. Şuna da basalım. Şu müzik çalıyor ya. Beni fıtık ediyor. Oğlum o kadar temiz ki adam. Vallahi yani çok temiz ya. Ulan her şey mi temiz olur bu adamın? Ya sen geçmeyeceksen ilk defa bir temiz adama denk geldim ya. Dur bakalım başka şeyler. TZL. Bakalım. TZL 5639 LB. Ulan ilk defa temiz bir adama denk geldim lan. Vallahi nasıl olacak? Dur bakalım. Gerçekten ilk defa. İlk defa yani. Dima. Kardeşim sen geç ya. Sen çok temizsin. Geç geç.
Отлично.
Kusursuz olması lazım. Kusursuz. Yes. Karakol için yeni yükseltmeler mevcut. Oğlum ne yükseltmesi bu? 67 kazandık ya. Bir şey yok ki.
Snego dajna.
Ha, bir şey açıldı herhalde. Seviyemiz. Ver bakalım.
Propszają od dokumentu.
Dokümenti. Bak tekerlek bir tanesi gidik. Bir tanesi gidik. Hemen inik tekerleği yapıştıralım. Kusursuza yakın olmalıyız. Bu doğru. Tat. Saran Kohut. Nohut değil. Kohut. Serhan Kohut. Kohut. 14 tane varili var. Şu ışığı aç, aç kardeşim. Sıkıntın yok farlarında. PVG. PVG 4970 CH. Doğru.
Nie madre do sprawiedelić oto gruz.
Şimdi şunları hemen hızlıca ya indiriyorum ki belki yılan işaretli kaçak mallar olabilir diye düşünüyorum. O yüzden indiriyorum. Ama indirmesem de olurmuş.
Ada? Narosko wariszu.
Bazen öyle bir kaçıyor ki büyük balık oluyor. Kaçan balık büyük oluyor. O yüzden mecbur kalıyorsunuz. Yani çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bir yerinde öyle bir çıkıyor ki. Ama biz onu kaçırabiliyoruz işte. Biz onu kaçırabiliyoruz. Evet. Bir dakika, bunun kilosu fazla. 3800 bu olmaz. Varil 12. Bu arada varil de yanlış. Bir kere konşimentosu yanlış. Giriş yönetmelikleri yanlış. Aynası var mı? Kırık camı da var abicim bunun. Kırık camı da var. Karoserinde bir sıkıntısı yok. Ben senin kusura bakma kardeşim. Geri göndereceğim. Aa, şeye bakmadık.
Nie tam.
Kaşesine bakmadık. Neyse. Kusursuz olmayabilir. Duruma göre değişirdi. Ama kusursuz olmayabilir yani. Bak artist geldi bak. Bir tanesi kırık. Bir camı kırık bak.
Kopsamować Akshayana.
Bak. Bir tane camı kırık.
Fota.
Aynası da yok. Aa, onun içi. Dur bakayım. Lan bir sıkıntı çıkmasın. Güzel.
Nego daj nada.
Nerede yanlış yapmışım? Bak gördünüz mü? Kaşesi farklıydı az çok. Yapma be işte. İyi almadık ya, en azından artıda kaldık.
Atmatulo.
Güzel. Şurada bir şey yok. Bir kere bunun kırık camı vardı. Kırık camları vardı. Kırık farı var. Bozuk far daha doğrusu. Bu bayağı ağırdır ya. Bu olmaz. Giriş yönetmelikleri bu olmaz. Ama bu kaçak çıkabilir ha. Bu kaçak çıkabilir yani. Kardeşim sen bir iki dakika yine ver aşağı. Ben şurada bir işimi yapayım. Sen temiz misin görelim. Eziz. Ars Hit. Ars Hit. Eziz. 6200 bu olmaz zaten.
Yaş kaç? 47 ise olmaz. Ha, olur. Güzel. Bir sıkıntın yok. Bir kere araç ağırlığın fazla. Maksimum 6230. Bakayım. İyi. Tamam, sıkıntın yok. Senin onda da sıkıntın yok. Ama ben seni alamayacağım. Şu kaşelere de bakalım. Hemen hızlıca. Albarak'tan gelmiş. Şuradan çat. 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 Güzel. Ama almayacağım seni. Reddedildi. Hadi naş naş.
Нет.
Niyet. 47 yaşında biri varmış. Şu mu? Bak burada bir şey. Lan oğlum dur. Lan dur. 105. Neymiş bu? Eksik aynası varmış, tamponu varmış. Ulan var ya yani illa bir şey çıkıyor be.
Sorry.
İlla bir şey çıkıyor yani. Şurada yıldız şey yılan mı vardı, yok. Ver kardeşim kartını.
Ilio, Sabik Sarashta?
Evet doğru. Kafan doğru. Doğru kafalısın. Şurayı hemen halledelim. Geçerlilik süresi Haziran'a kadar. Kaç yaşındasın? 40-24 yaşındasın. 1 Ekim'e kadar zamanın var. Şurada Kagastan'dan ayı sembolü. Pardon, şu olacak. Şu olacak. Şu olacak. Tamam, 4240'a kadar taşıyabiliyor. 3330 girebilir. Girebilir. Bu girebilir. Valla sen temizsin be. Gir kardeşim. Bir dakika, bunun tekerleklerine bakalım. Hızlıca. Farları marları tekerlekleri her şey hazır. Yapıştır gitsin. Yapıştır gitsin kardeşim. Geç.
Alara, chlo.
Alara. Dinlenemiyoruz. O araba geçsin, ondan sonra dinleneceğiz. Kusursuz. 205. Ve bir günün daha sonuna geldik. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım ne gelecek. Yönetmelikler değişecek. Bay bay.